Necmettin Çelik diye bir dostumuz var, arkadaşımız. Yüz yüze tanışmadık ama çok güzel bir e, söz yazmış. Bunu müziğe çevirmiş. Helal olsun ona. İçinin e, güzelliğini dışa yansıtmış bu sözlerle aslında. Dilimin döndüğünce Necmettin Çelik dostumuza da buradan selam olsun. Çok seviyorum gerçekten. Ee, bu sözleri yazdığı için de ona saygı duyuyorum. Bin selam olsun kardeşime. Kul hakkını yiyenlerin, buna helal diyenlerin, bir de fetva verenlerin, vay haline, vay haline. Bir de fetva verenlerin, vay haline, vay haline. Bir de fetva verenlerin derken burada, ondan sonraki cümle vay haline, vay haline, aslında onu iyi anlıyorum. Benim içimden gelip de söyleyemediğim şu an vay haline değil, vay soyuna sopuna. Hani eşeği saldım çayıra vardı ya Türk sözümüz. Bir tas suyu verenin de, mezarına gidenin de. Aynen onun gibi içimden ona ilave ediyorum. Siz öyle dinleyin. Yalan yere ağlayanın, Kur'an'ı elde sallayanın, bu milleti kandıranın, vay haline, vay haline. Bu milleti kandıranın, vay haline, vay haline.
Millet açken tok yatanın, servete servet katanın, memleketini satanın, vay haline, vay haline. Memleketini satanın, vay haline, vay haline. Alo dinsiz diyenlerin, Neco dinsiz diyenlerin, doğru yolda gitmeyenin, kendini ilah görenin, vay haline, vay haline. Kendini ilah görenin, vay haline, vay haline. Necmettin Çelik dostuma, yurt dışında yaşıyor, bin selam olsun yine. Canı yürekten yürek dolusu selam olsun. Vay haline, vay haline yerini değiştirse bence daha hoş olurdu. Çok hoş sözler ama içinden geleni tıkamış içine. Tıkamasaydı keşke. Ben de tıkadım. Tıkadım ama şu işaretle tıkamadığımı sizlere yansıtayım. Tıkamadığımı. İşgalciye karşı duran, düşmanı yurdundan kovan, sensin bu vatanı kuran, Mustafa Kemal Atatürk. Sensin bu vatanı kuran, Mustafa Kemal Atatürk.
Kurtardın yurdu milleti, sen kurdun cumhuriyeti, getirdin hak adaleti. Mustafa Kemal Atatürk. Getirdin hak adaleti, Mustafa Kemal Atatürk. Halk için çalıştın durdun, her yere fabrika kurdun. Çaresi sen oldun yurdun, Mustafa Kemal Atatürk. Çaresi sen oldun yurdun, Mustafa Kemal Atatürk. Aydın çağlar ilerici, anlamaz cahil gerici. Halk seninle yaşlı genci, Mustafa Kemal Atatürk. Halk seninle yaşlı genci, Mustafa Kemal Atatürk.
Gönüller senle coşuyor. Her sene on Kasım günü halkımız sana koşuyor. Mustafa Kemal Atatürk. Yüreklerde hep yaşıyor. Mustafa Kemal Atatürk. Yüreklerde hep yaşıyor. Mustafa Kemal Atatürk. O fesliler yerinde yatmasın, buna kurban olsun. O konuşmaları yaparken bile özgürce yapsa, yap, yapmış e, olduğu dönem bile bu ülkenin kurucusu yüzünden yaptılar. Yunan olsaydı senin ananı bellerdi. Fesli, ananı. Yerin senin dar olsun. Basmayayım yine. Onun yeri dar olsun. Bu da ona niyet olsun. Bir insan puşt olduktan sonra puştur. Ölünce de puşt. Bir insan yaptığıyla ettiğiyle iyi anılmak ister. Hep böyle bir kelime var. İyiysen iyisin. Kötüysen kötüsün. Götoş, Yunan alsaydı demek ne demek bu ülkeyi ya? Dümbük. Pezevenk. Hem bu ülkenin ekmeğini yiyeceksin hem de bu ülkenin kurucusuna hakaret edeceksin. Mezarının ta nokta nokta soru işareti.